Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bu biraz sohbete dayalı bir hikaye olacak. Ee, şimdi bir konuda açıklık getirmek istedim ben. Çünkü çok fazla soru geliyor, çok fazla şey geliyor. Yetişemediğim bir nokta var. Ondan bahsetmek istiyorum. Benim aktif olarak cevapladığım, hani dönüş sağladığım yer Instagram arkadaşlar. Instagram üzerinden soruları şu yüzden daha çok cevaplıyorum. Sesli bir şekilde elimden geldiğince anlatarak, aynı zamanda burada bazı bilgi içeriklerinde toplamış olduğum bir, yani kaydedilenler yerim var. Onlardan paylaşaraktan hepinize daha iyi bir şekilde profesyonelce yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama genelde şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz. TikTok'ta yorumlarda çok fazla söyle, yani yazıyorsunuz, soruyorsunuz, söylüyorsunuz. Arkadaşlar TikTok'ta kodlama sistemi kullanıyorum. TikTok'taki mesajları ve yorumların çoğunu ben görmüyorum ne yazık ki. Orada kodlama sistemi sayesinde otomatik mesaj geliyor. Hatta soruları Instagram'dan cevaplıyorum diye otomatik bir mesaj geliyor. Bana ulaşmak, soru sormak istiyorsanız Instagram'dan ulaşabilirsiniz.